Üniversite öğrencilerimiz yurt krizi, bir kira krizi ortaya çıktı.
Olağan dışı fiyatlar. Şu an gerçekten barınamıyorum ben.
Barınma hakkı ya. En basit, en temel hakkımız.
Bursa'dan geldim 4 gün önce.
Diyarbakır'da korona sürecinde sınava girip Marmara Üniversitesi'ni kazandım.
Kadıköy'deydi benim kampüsüm.
Bu sene yüz yüze olacağını öğrendikten sonra tabii bir telaş başladı. Bu süreçte ev aramaya başladım. Fakat İstanbul'da tek başına eve çıkmak çok mümkün değil.
Ev arayışına başladım. Hani yurt, özel yurtlara baktım, olmuyor.
Yurt başvurusu yaptım. Fakat onda da 2900. sırada oldum.
Uygun fiyatı hiç bulamadım. Hep pahalı, hep pahalı. Hani insanlar öğrenci gözüyle bakmıyor, turist gözüyle bakıyor bize.
Çoğu apart zaten 15 metrekare kadar bir yer. İçinde sadece bir duş ve tuvalet var. O da çok küçük bir alan ama evlerde de genelde kira, depozito bunlarla birlikte ilk çıkma ücreti 10.000 TL'ye kadar varıyor.
Olağan dışı fiyatlar. Öyle olunca hani şu an gerçekten barınamıyorum ben.
Olabildiğince yatay seviyede herkese duyurmaya çalışıyoruz bu sorunu. Çünkü herkesin sorunu aslında. Barınma hakkı ya. En basit, en temel hakkımız. Bunun için mücadele ediyoruz.
İyilikle büyüyen bu milleti kötülükle idare edemezsiniz. Kimsenin şüphesi olmasın ki Türkiye iyileşecek.